Antarktika, dünyamızın en gizemli ve en az keşfedilmiş kıtası olarak karşımıza çıkıyor. Yüzyıllardır sayısız mit, efsane ve gizeme ev sahipliği yapan bu devasa buz kıtası, günümüzde bile hala birçok sırrını korumaya devam ediyor. Peki neden ülkeler bu buzullarla kaplı kıtayı adeta gizli bir hazine gibi gözlerden uzak tutmaya çalışıyorlar? Yoksa tüm bunların arkasında belirli bir grubun dışında kimsenin bilmesini istemediği bazı gerçekler mi yatıyor? Her şey bundan yaklaşık iki bin yıl önce karşımıza çıkan son derece önemli bir Yunanlı bilgeyle başladı. Ptolemaios veya diğer adıyla Batlamyus olarak da bilinen bu kişi, bir astronom, matematikçi, coğrafyacı, astrolog ve filozof olarak tarihe geçti. Ptolemaios, bilgiye olan açlığını ömrünün büyük bir kısmını harcadığı kadim dünyanın bilgi merkezi olan İskenderiye Kütüphanesi'nde gidermeye çalıştı ve bize çeşitli alanlarda onlarca değerli bilgi bıraktı. Ptolemaios, dünyanın güneyinde devasa bir kara parçasından bahseden tarihteki ilk insandı. Bu kıtadan Terra Australis Incognita, yani bilinmeyen güney toprakları olarak bahsediyordu. Peki nasıl oldu da o zamanlar dünyanın kıtaları hakkında bilgi bu kadar kısıtlıyken, engin okyanusların ardında kimsenin varlığını bile bilmediği Güney Kutbu'nu tahmin edebildi? Cevap, o dönemin bilimsel düşünce yapısında yatıyor. Ptolemaios, kendisinden dört yüz yıl önce yaşamış Aristoteles'in dünyanın yuvarlak olduğu söylemlerini ve dünyanın yuvarlaklığından ötürü dengede durması için kuzey ucunda ve güney ucunda ciddi ağırlıkların olması gerektiği fikrini benimsemişti. Uzayın boşluğunu ve gezegenin aslında bir yüzeyde değil, boşlukta durduğunu bilmeden yaptığı bu çıkarım, dönemine göre oldukça ileri görüşlüydü. O dönemlerde Yunanistan'da yaygın olan başka bir düşünce daha vardı. Buna göre dünyadaki tüm denizleri saran büyük bir kara parçasının var olduğuna inanılıyordu. İşte günümüzde dünyanın düz olduğunu ve kutuplarda dev bir duvarın olduğunu düşünen kişiler, bu antik Yunan yanılgısını alıp gerçek gibi sunmaya çalışıyorlar. Ptolemaios'un bu gizemli, bilinmeyen güney toprakları fikri, aradan geçen yüzlerce yılda bir mite, bir hedefe dönüştü. Özellikle Avrupalı denizciler, burayı keşfeden ilk insanlar olmak için büyük bir yarış içine girdiler. Keşifler çağının başlamasıyla birlikte, gelişen denizcilik teknikleri sayesinde bilinmeyen toprakları keşfetmek için uçsuz bucaksız denizlere açılan denizciler, gezegenimizi bize detaylarıyla sunmaya başlayan haritalar çıkardılar.
on üç yılına gelindiğinde Osmanlı İmparatorluğu'nun ünlü denizcisi Piri Reis, dünyayı sarsacak gizemli bir harita ortaya çıkardı. Bu harita, daha varlığı bile bilinmeyen Antarktika'nın buzlarla kaplanmadan önceki halini gösterdiği iddia edilen meşhur ve gizemli bir belgeydi. Kitab-ı Bahriye adlı eserinde, dönemi için son derece ayrıntılı haritalar, navigasyon bilgileri, liman bilgileri ve coğrafi bilgiler sunan Piri Reis, dönemin padişahı Yavuz Sultan Selim'e bu büyük haritayı sundu. Haritada Amerika kıtalarının bilgisi bile vardı ve son derece geniş kapsamlıydı. Ancak günümüze ulaşan kısım, daha büyük bir haritanın sadece küçük bir bölümüdür. Bu bölüm, Afrika kıtasının Atlantik Okyanusu'na bakan kısmıyla Kuzey ve Güney Amerika'nın doğu kıyılarını göstermektedir. Haritanın alt tarafında görülen ilginç kara parçası ise büyük tartışmalara yol açmıştır. Bazıları bu kara parçasının Antarktika olduğunu iddia etse de gerçek çok daha basittir. Bu bölge, Güney Amerika'nın en uç kısmı olan Patagonya ve Tierra del Fuego'yu temsil eden bir haritalama hatasıdır. O dönemde kıtanın tam şekli henüz keşfedilmediği için Piri Reis bilinmeyen bölgeleri tahmin ederek çizmiştir. beş yüz otuz bir yılında yayınlanan Orontius Finaeus'un haritası da benzer tartışmalara yol açtı. Bu haritada da Antarktika'yı andıran ve buzlarla kaplı olmayan bir güney kıtası görülüyordu. Fransız matematikçi, astronom ve kartograf olan Finaeus, haritasını hazırlarken Ptolemaios, Kristof Kolomb ve Amerigo Vespucci'nin notlarından yararlanmıştı. Modern zamanlara geldiğimizde Charles Hutchins Hapgood adlı Harvard Üniversitesi tarih profesörü bu eski haritalara yeni bir bakış açısı getirdi. Hapgood'a göre bu haritalarda kullanılan kartografik teknikler zamanının çok ötesindeydi. Özellikle Antarktika'nın kıyı şeritlerinin detaylı çizimi onu şaşırtmıştı. Hapgood, buzul çağı öncesi yaşamış ileri bir medeniyetin insanlığa bazı teknikleri miras bıraktığını iddia ediyordu. Bu medeniyet ileri denizcilik tekniklerine sahipti ve ana üssü, Orontius Finaeus'un ve Yunanlıların işaret ettiği gizemli güney topraklarıydı. Hapgood'a göre, modern dünyada Antarktika olarak bilinen donmuş kıta o zamanlar bugünkü yerinde değildi. İlerleyen yıllarda yapılan buz çekirdeği analizleri, Antarktika'nın gerçekten de bir zamanlar tropikal ormanlar ve çeşitli canlılarla kaplı ılıman bir kıta olduğunu gösterdi. Hatta konumunun bile şimdiki yerinde değil, daha ılıman ekvator bölgelerinde olduğu keşfedildi. Bu keşifler üst üste gelince insanlarda adeta bir Antarktika çılgınlığı başladı.
Hapgood'un teorileri sorgulanmadan kabul edilmeye başlandı ve antik bir medeniyetin orada insanlığı beklediği fikrine dair onlarca kitap piyasaya sürüldü. Antarktika bir anda dünyanın en büyük gizemi haline geldi. bin dokuz yüz elli dokuz yılında, tam da bu Antarktika çılgınlığı zirve yapmışken, Washington'da on iki ülkenin katılımıyla Antarktika Antlaşması imzalandı ve kıtaya giriş çıkışlar sıkı denetime tabi tutuldu. Peki neden böyle bir antlaşmaya ihtiyaç duyuldu? Aslında olayı mantıklı bir şekilde ele almak gerekiyor. Amerika'nın araştırmaları sonrası başlayan uluslararası Antarktika ilgisinin en büyük sebeplerinden biri, devletlerin bölgedeki doğal kaynaklara olan ilgisiydi. Sadece Ross Denizi bölgesindeki petrol rezervinin elli milyar varil olduğu tahmin ediliyordu. Dünya Savaşı sonrası büyük sanayileşme döneminde buraya yapılacak bir hücum ülkeler arasında yeni bir savaşı tetikleyebilir ve doğal hayatı mahvedebilirdi. Bu sebeple Antarktika Antlaşması imzalanarak ülkelerin bölgenin doğal kaynaklarını kullanması ve üzerinde askeri faaliyetler yürütmesi yasaklandı. Anlaşmanın diğer maddelerinde bölgenin bilimsel çalışmalar için üye ülkelerin onayıyla kullanılacağı ve bulunan her verinin üye ülkeler arasında paylaşılacağı belirtildi. Günümüzde Antarktika'ya sivillerin alınmaması gibi bir durum söz konusu değil. Bilimsel çalışmalar için anlaşmaya dahil elli altı ülke izin alarak araştırma yapabiliyor. Türkiye de bu ülkeler arasında yer alıyor. Turistik amaçlı ziyaretler de mümkün, ancak merkeze doğru gitmek yasak. Bunun sebebi de açık. Kışın seksen, yazın yirmi derece civarında seyreden sıcaklıklar insan hayatı için ciddi risk oluşturuyor. İnternette sıkça karşılaşılan gizemli oluşumlar, çoğunlukla yanlış yorumlanmış doğal oluşumlar. Örneğin, uzay gemisi olduğu iddia edilen görüntü, aslında dağ yamacından yuvarlanmış bir kaya parçası. Buzul aşınması, en sert kayaları bile keskin kenarlı hale getirebiliyor. Bu yüzden eski buzul bölgelerindeki dağların keskin kenarları olması normal bir durum. Kıtada gerçekten var olan tünel girişleri ise doğal buzul mağaraları olarak açıklanıyor. Bu konuda kesin yargılara varmadan önce bilimsel araştırmaların tamamlanması gerekiyor. Antarktika hakkında duyulan hikayelerin çoğu kanıtlanmamış internet efsanelerinden ibaret. Özellikle Amerika'da bu tür komplo teorileri üzerinden ciddi bir sektör oluşmuş durumda. Antarktika'nın gerçek gizemi, üç beş kilometre kalınlığındaki buz tabakasının altında yatıyor olabilir. Hapgood'un teorisi gibi on iki bin yıl önce yaşanan büyük değişimler sırasında kıtaların yer değiştirmiş olması mümkün mü?
Platon'un bahsettiği Atlantis, Güney Kutup bölgesine kayıp donmuş olabilir mi? Modern bilim, kıtanın milyonlarca yıldır buzlarla kaplı olduğunu ve son olarak ekvator yakınlarında bulunduğu dönemin iki yüz milyon yıl öncesine dayandığını gösteriyor. O dönemde gezegende medeniyet var mıydı? Bunu bilmiyoruz. Belki de gerçekten bir medeniyet vardı ve zamanla yok oldu. Normal şartlarda bu kadar uzun sürede hiçbir medeniyetten iz kalmazdı. Ancak kıta milyonlarca yıldır donmuş vaziyette olduğu için bazı şeyler korunmuş olabilir. Antarktika, içinde uzaylılar ya da gizli üsler olmasa bile gerçekten son derece gizemli bir bölge. Görünen o ki buzlar orada olduğu sürece kıta gizemini korumaya devam edecek. Belki de günün birinde küresel ısınmanın etkisiyle incelmiş bir buzun altında beklenmedik keşifler yapılacak. O zamana kadar bilimsel araştırmalara güvenmek ve komplo teorilerinden uzak durmak en doğru yaklaşım olacaktır.